Merhaba arkadaşlar, ben ReaLityKings. Şimdi sizlere hackerların şifrenizi kırmasını zorlaştırmanın beş yolunu anlatacağım. Şimdi direkt anlatıma geçiyorum. Şifrenizi cümleden oluşturun arkadaşlar. Bu madde en zor kırılan şifre yöntemi yani. Şimdi size direkt bunu göstereceğim. Bu cümle Poyraz Karayel güzel bir dizi. yüz altmış kuatrilyon yılda anca çözülebilirmiş. Yani tabi birazcık fazla yazmışlar ama daha yani zor bir şifre. Bu şifre testini size sonlara doğru anlatacağım. O yüzden ikinci maddeye geçebiliriz. Fazla bir detaya gerek yok bunda. İkinci maddemiz şifrenizi cümlelerin baş harflerinden oluşturun arkadaşlar. Yani cümleyle uğraşamam çok uzun diyorsanız taktiği var. Şimdi cümlemiz kısa ya. O yüzden başka cümleyle örnek verdim ben. Ben yirmi dört Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Türkiye'de doğmuşum. Bir önce şunu kapatalım ya da kapatmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, taktik bu. Ben cümle bu ya. B büyük iki, H büyük bir, T küçük, A büyük, T büyük, D. Şifremiz bu arkadaşlar. Bu kadar basit. Bunun kırılma zorluğu yüzde yetmiş. Yani siz daha uzun cümle kurarsanız zorluğu artar. Ben bu kadar yaptım. on beş saatte çözülebilirmiş. Gene de kötü bir şey değil yani. Evet arkadaşlar. üç. Şifrenizi her sitede aynı yapmayın. Neden mi? Şimdi şifremiz buydu diyelim. Hacker'ın teki Facebook şifremizi kırdı. Diyecek ki şuna deneyeyim diyecek. E-mailinize girip bu şifreyi deneyecek. Ve e-mailinizi de kırmış olacak. E-maili kırınca Twitter her şeyini zaten e-mail üzerinde olduğu için onları da çalmış olacak. Bu yüzden size bir taktik söyleyeceğim. Şifremiz buydu ya. Her siteye şifrenizin sonunda siteyi ekleyin. Yani Facebook'sa önce şu şifre görünme gösterme taktiğini yapacağım size. Ya da bir dakika. Evet, şifremi direkt size ezber yapayım. Neydi? B büyük ben yirmi dörtün ikisi H büyük bir T A T D bu muydu ya? Unuttum aslında. Aynen T A T. Bakalım arkadaşlar. Yanlış oldu ama büyük ihtimalle.
A T D doğruymuş ama. Evet arkadaşlar, Facebook ne demek? F B değil mi? Yani F B, F B yazıyoruz. Şifremiz Facebook'un bu oldu. Instagram için I N S, Twitter için T W, Snapchat var. Snapchat için S N P yapabilirsiniz. Kendiniz türetin yani. Bunun kırılma zorluğu buraya göre yüzde otuz beş artıyor. Yani yüzde beş. Yüzde yüz beş pardon. Şimdi Twitter için altı yıl denmiş. Instagram için dört yüz on iki yıl. Facebook için de altı yıl denmiş. Yani iyi bir şey. Evet arkadaşlar, bu da bu kadardı. Şimdi dördüncü şifre. Dördüncü maddemize geçelim. Şifrenizin zorluğunu sitede ölçün. Evet arkadaşlar, bu olay bu. Şimdi siteye gidiyoruz. Açılana kadar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar. Video başladı değil mi? Evet, fake yemeyelim de. Evet arkadaşlar, site bu. Buraya şifremizi yazıyoruz. Ne olsun, şurayı yazacağım ben. Birden böyle merak ettim. Mesela bakın, cümlede bu olmuş oldu. Hop. iki, bu ne ya? Hiç böyle bir sayı duymadım. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, hastayım da. Undecillion bir şey falan işte. Siz anladınız, uzun süre çözülemeyecek şifre. Yani buraya ölçüyoruz. Yalnız şunu söyleyeyim. Her şifreyi, her şifrenizi burada ölçmeyin. Şifremiz buydu ya arkadaşlar. Bu ne ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet arkadaşlar, şifremiz buydu. Şimdi örneğin hemen şöyle ben size hızlı hızlı anlatıyorum. Hemen şuradan yine şifremizi gösteriyoruz. Bunun sayılarını değişin. beş, dokuz. Böylelikle hackerlar ya bu word list oluşturuyor dedim ya size arkadaşlar. Bu şifreniz kaydolduğunda şifre tararken bu şifreyi de tarıyor. Ama siz asıl şifrenizi yazarsanız bu şifreyi de dener. Risk almamış olun yani. Size tavsiyeydi bu. Evet arkadaşlar, burası da bu kadar. Şimdi size diyeceğim ki ben şifre üretemiyorum, üşeniyorum, bulamadım derseniz şifre üretici de yapmışlar. Direkt linke giriyoruz. Gene videoyu durduruyorum ben. Evet, reklamı geç diyoruz. <clears throat> Gene bu internet ne böyle ya? T T net mağduruyuz arkadaş. Evet arkadaşlar. Benim de İngilizcem yok. Direkt Türkçe diline çeviriyorum. Semboller olsun mu diyor. Ben olmasını, olmamasını tercih ederim. Sayılar olsun, A B C D olsun, büyük harf olsun, küçük harf olsun. Benzer karakter bir ve L benzer, hani O ile sıfır benzer ya, onlar olmasın diyor. Ve karakter sayısı burası on beşten sonrası güçlü demek. Strong. Ve otomatik olarak seçin arkadaşlar. Şu ben hemen anlatayım. Bu bir şey seçmedi değil mi bak. Güven oluşsun deyince direkt burası mavi oluyor. Evet arkadaşlar, böyle yani. Şifrenizi oluşturdunuz. Diyelim bunun şeyi ne? H. Ee, bu ne kadar güçlü bir şifre oluşturuyormuş. Hop. iki yüz yetmiş yedi milyon. Şu. Evet arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve sağ üstteki linke tıklayarak bizim internetten para ko-, kazanmanın dört kolay yolunu yolu adlı videomuzu izleyebilirsiniz.